Efendimiz buyuruyor ki Süleyman Aleyhisselam'ın 3 duası vardı. İkisi kabul oldu biliyorum. Üçüncüsünün de diyor kabul olunduğunu ümit ederim bu ikisinin kabul olmasına göre. Nedir o? Allah'ım benden sonra hiç kimseye nasip olmayan bir saltanat ver bana. Öyle bir saltanat verdi ki kuşlara, cinlere bile hükmediyordu. Kabul oldu diyor. İkincisi, Allah'ım senin rızana uygun olsun verdiğim bütün hükümler. Hükmettiğim zaman senin emrine, senin rızana uygun hükümler vereyim. O da kabul oldu diyor. Üçüncüsü ise diyor, duasının üçüncüsü, Allah'ım bu mescide gelip namaz kılıp dönenlerin anasından doğduğu gibi günahsız olarak dönmelerini nasip eyle diye dua etmişti. Onun da kabul olduğunu ümit ederim diyor. Onun için fırsatı, imkanı olanlar gidin Mescid-i Aksa'ya, orada namaz kılın. Hem günahlardan arınmış olma nimetine nail oluruz, hem de kafire, Yahudiye korku, Müslüman kardeşlerimize ise ümit, moral ve destek olmuş oluruz. Bunları ihmal etmeyelim. Efendimiz diyor, gidebilenler gitsin orada namaz kılsın. Gidemeyenler oranın kandillerine yağ göndersin. Yani o bir sembol. Yani oradaki o Mescid-i Aksa'ya, o Kudüs'e, oranın Müslümanlarına sahip çıkın. Çok duygulandım. Geçenlerde bir Filistinli kadın öyle diyordu. Burası sizin, gelin topraklarınıza sahip çıkın. Siz 400 sene burada adaletle hükmettiniz. Barışı hakim kıldınız, adaleti hakim kıldınız. Gelin sahip çıkın buralara. Rabbim yeniden o ecdadımızın torunları olarak bizlere dünyaya İslam'ı, adaleti, barışı hakim kılmayı, onun hakim olduğunu şu dünya gözüyle görmeyi nasip eylesin inşallah. Rabbim kafirlerin, zalimlerin nasıl mağlup olduklarını, nasıl rezil rüsva olduklarını görmeyi bizlere en kısa zamanda nasip eylesin inşallah.